Welcome to my channel. Today we will tell you about the 5th grade 6th unit topics. If you are ready, let's start. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün size 5. sınıf 6. ünite konularını anlatacağız. Hazırsanız çok söz uzatmadan başlayalım isterseniz. Evet, 5. sınıf 6. ünitemizin ilk konusu Unit 6 Movies, yani filmlerle ilgiliydi. İsterseniz öncelikle film türlerini hızlı hızlı neler olduğunu sizlere söyleyelim. Komedi, komedi anlamına gelir. Drama, drama, romance, romantik, fantasy, fantasy, animation, animasyon, cartoon, çizgi film, western, batı, kovboy, özellikle bilirsiniz TRT1'de pazar günlerinde çok sık karşımıza çıkmaktadır. Horror, korku anlamına geliyor. Crime, suç filmleri. Science fiction'da ne anlamına geliyor? Bilim kurgu anlamına geliyor. Filmin türünü sorarken nasıl sorarız gençler? Onu bilelim, öncelikle anlatmaya çalışalım. What type of ya da what kind of kalıplarıyla filmin türünü sorarız. Mesela what kind of Tom and Jerry. Tom and Jerry neydi? Bir çizgi filmdi, değil mi? What kind of Tom and Jerry diye sorarız. Sonra cevap verirken de it's cartoon, çizgi film olduğu için it's cartoon'la cümleyi bitiririz. Filmin ismini sorarken ise what is the name of the movie? Filmin ismi ne? Ve ilk örnekte görüldüğü gibi buz çağı ile ilgili bir resim var. Ne diyoruz cevap olarak? It is the Ice Age. İkinci örnekte ise what is the name of the movie? Bu da nedir? Bir Garfield filmiydi. It is the Garfield olacak idi. Şimdi egzersizlere geçelim isterseniz. Egzersizlerde şöyle bir şey var. Özellikle yeni nesil tarzı sorularda da bu sorulabiliyor. Mesela Harry Potter filmini afişini diyelim böyle verdi öğretmeniniz ya da başka bir filmin, önemli değil ne olduğu. Bu afiş üzerinden size bazı sorular sorarlar. Bu LGS tarzı sorularda da çıkabiliyor. Yeni nesil sorularda da böyle sorular çıkıyor. Çok zor olmuyor ve dikkatli bakılırsa çok rahat bir şekilde cevaplandırılabiliyor. Mesela what is the name of the movie? Filmin ismi ne? Harry Potter. Who are the character? Karakterler kim diyor? Karakterler ne? Gary Oldman, Rupert Grint, Daniel Radcliffe, Emma Watson ve David Thewlis gibi karakterleri buraya yazabilirsiniz. What is the about? Film ne hakkında diye soruyor. Fantastik bir roman hakkında. Ne zaman olduğunu soruyor. On 4 June 2004 diyebiliriz. Burada belirttim sana tarihi. Kafamızdan asla yazmıyoruz. Türünü sormuş. Türü fantastik ve adventure'dı. Buraya ona fantastic ve adventure yazdık. What time is it? The movie. Yine de filmin saatini soruyordu. Saati de 20 olduğu için 20 diye belirttik.
Şimdi adjective dediğimiz bazı sıfatları verelim isterseniz. Boring, sıkıcı, exciting, heyecan verici, interesting, ilginç, bored, canı sıkkın, sıkılmış, excited, heyecanlı, interested, ilgili, enjoyable, eğlenceli, funny, eğlenceli aynı anlamda yine bu şekilde sıfatları da vermiş olalım. Durdurup ekran resmi aldığınızı duyar gibiyim ve geçiyorum çok uzatmadan. Yine honest. Bu arada bunlar önemli kelimeler, LGS'de de çıkabiliyor. Çıkıyor da mesela honest olsun, helpful olsun, terrible, frightening, friendly. Bunlar önemli kelimeler. LGS'de de çıkma ihtimali yüksek kelimeler. Şimdiden öğrenseniz ilerisi için size fayda sağlayacaktır. Önemli bazı kelimeleri de verdik. Mesela movie film demek, type tür demek, aktör erkek oyuncu, hate nefret etmek, think önemli düşünmek anlamına geliyor. I think olunca bence anlamına geliyor. Ticket ünitemiz film olduğu için film kelimesini de tabii ki belirtebilmemiz gerekiyor. Theater, sinema, bunlar önemli bazı kelimelerdi. Şimdi telling the time yani saatler konusuna geçiyoruz. 5. sınıfın 6. ünitesindeki ilk konumuz saatler konusu. Saatleri nasıl söyleriz? Saatler çok zor olmayan bir konu fakat öğrencilerin çok sıklıkla zorlandığı konuların başında gelmektedir. Şimdi saatlerde bizim bilmemiz gereken ilk olarak şey tam saatlerde, şurada gördüğünüz gibi tam saatlerde o'clock ifadesi kullanılıyor. Çeyrek geçtiğinde quarter past deniliyor. Buçuk olduğunda half past deniliyor. Buçuktan sonra past ifadesi gidiyor. Daha sonra çeyrek kala diyorsak quarter to, mesela diyelim ki 20 kala diyorsak 20 to yine söylüyoruz. Bilginiz olsun. Quarter çeyrek, half yarım, past geçiyor, to var anlamına geliyor. Cümle kurarken öncelikle it's ifadesini koyuyoruz. Şöyle kalemle hatta belirtelim. Önce its'i koyuyoruz. It's niye koyuyoruz? It's çünkü cansız ve hayvanlar için kullanılırdı. Ve saat kelimesi de bir cansız varlık olduğu için saat yerine it's kullanıyoruz. It'ten sonra dakika kullanılıyor. Benim isterseniz saatler videosu var burada. Saatler videosunu izleyip daha ayrıntılı bir şekilde konuyu hakim olabilirsiniz konuya. Dakikadan sonra ya past yazıyorsunuz ya past ya da to. Peki hocam nerede anlayacağız past mı to mu diye soracak olursanız dakika kısmımız 30'un, dakika kısmımız var kastediyorum. 30'un altındaysa past'ı, dakika 30'un üstündeyse to'yu kullanıyoruz. Şu örneklerde gördüğünüz gibi hepsi 30'un altında ve 30'un üzerinde sadece kendisinde olduğu için direkt hepsinde past kullanacağız. Ama ola ki örneklerde öğretmeniniz sınavda sorarsa, derste sorduğu zaman 30'un üstünde olursa dakikamız 30'un üstünde olduğunda to'yu kullanıyoruz. To'dan sonra, past'tan sonra ise ne kalıyor geriye? Saat. Eğer tam saatlerde ise Önce dakika it's yazıyoruz, sonra dakika past ve to kullanmıyoruz çünkü dakikamız olmadığı için direkt saati yazıyoruz ve o'clock yazıyoruz. Örnekte belirttiği gibi what time is it demişim. Saat 3 olduğu için it's 3, tam 3 dediği için 3 ve tam saatlerde o'clock ifadesini unutmuyoruz. Tamam. Mesela burada saat 2 olduğu için it's 2 o'clock. Burada tam saat değil, buçuklu ifade. It's diyoruz. Daha sonra buçuklu ifade half past'ı. Half past. Bir daha past kullanmaya gerek kalmıyor. Ve 12 ifadesi nedir? 12. 12'i sonuna ekliyoruz. Üçüncü, dördüncü örneğimiz ise what time is it, saat 5 olduğu için yine kolay bir saatte. Saat it's 5 o'clock diyoruz. Buradaki soruda ise saat 3'ü çeyrek geçiyor. Küçük olan saati büyük olan dakikayı gösterirdi. Bilmeyenler için hatırlatma yapalım. It's quarter diyoruz ve 30'un altında olduğu için past'ı kullanıyoruz. It's quarter past 3 diyoruz. Gelelim diğer slayta. Gördüğünüz half past 10 diyoruz. Geldik bu soruya, 12'ye 20 var. Bak gördüğünüz gibi dakika kısmı bu sefer ne oldu? 30'un üzerinde geçti. Yani burada ne kullanacağız? To kullanacağız. It's dakikamız kaç? 20. 20 to 12 diyoruz. Burada saat 6'yı 10 geçiyor. It's 10 past 6 diyoruz. Saat 4 en kolay saatlerde. It's 4 o'clock. 7'yi çeyrek geçiyor. It's quarter past 7. Son örneğimizde saat gördüğünüz gibi tam 12'nin üzerinde. It's 12 o'clock. Ne diyoruz? Tam saatlerde o'clock ifadesi unutulmayacak. Okey. Sadece tam saatlerde kullanılıyor. Son olarak ise bu konuda, bu ünitede like ve dislike ünite konusu var. Like ve dislike ne anlama geliyor? Like sevdiğimiz şeyleri ifade ederken kullanılıyor. Hatta YouTube'dan da bilirsiniz. Like atın diyor mesela, beğeni atın. Sevmek, beğenmek anlamına geliyor. Dislike ise sevmemek, beğenmemek, hoşlanmamak anlamlarında kullanılıyor. Eğer bir şeyi seviyorsak biz like kullanacağız. Yok sevmiyorsak dislike kullanacağız. Ama dislike yerine aynı zamanda don't like ifadesini de kullanabiliriz. Unutmayın. Mesela ilk örnekte I like horror movies, it's great. Ben korku filmlerini ne yaparım? Severim. Korku filmlerini severim. It's great. Onlar nedir diyor? Harika. Bu tabi bir yorumdu. Sizler de mesela ya da öğretmeniniz size sorduğu zaman cümleye göre, kendinize göre sorarsa siz kendinize göre artık cevap verirsiniz. Mesela bir örnek daha verelim. I like comedy movies. It's funny. Ben komedi filmlerini seviyorum. O funny, eğlenceli diyor mesela.
Olumsuzluk ifadesiyle bir örnek verelim isterseniz. Dislike de sevmemek anlamına geliyordu. I dislike crime movies. Ben suç filmlerini ne yapmıyorum? Sevmiyorum. It's boring. Onlar ne geliyor? Sıkıcı olur diyor. Sıkıcı filmleri sevmiyorsam dislike ile bunu ifade ederim. Bir tane de kafadan örnek verelim isterseniz. Mesela I dislike, mesela horror bu sefer sevmeyelim mesela. I dislike horror movies because, çünkü it's frightening. Frightening korkutucu anlama geliyor. Ben korku filmlerini sevmiyorum çünkü o korkunç olur diyoruz. Şimdi umarım konularımızı anlamışsınızdır. Burada bilmeniz gereken en önemli şeyler, bir daha hatırlatmak amacıyla söylüyorum. Filmler film türleridir. Film türlerinin hakkındaki sıfatlarla beraber tükettiğiniz şeylerdir. Yorumlardır. Çünkü filmler hakkındaki yorumlarınızı sıfatlarla genelde kullanacaksınız. İkinci konu saatler. Saatleri her zaman karşınıza çıkacaktır. Saatleri bilmenizde fayda vardır. Son olarak ise like ve dislike ifadeleri, bunlar da sizin karşınıza çıkabilecek bir konudur. Thank you for listening to me. See you later. Take care of yourself.